Biz Karşıyaka Belediyesi olarak Karşıyaka'da yaşayan bütün vatandaşlarımızın, her yaştaki insanın spor yapmasını istiyoruz, amaçlıyoruz. Ama aynı zamanda çocuk yaşlarda, erken yaşlarda çocuklarımızın yeteneklerini keşfedip, fark edip onları doğru spora yönlendirip onları desteklemek için de çaba gösteriyoruz. Burada bir sporcu performans ölçüm merkezimiz var. Burada farklı spor branşlarından hangisine yetenekleri olduğunu ölçüyoruz ve ona göre yönlendiriyoruz. Üzerinde yoğun olarak çalıştığımız spor dallarından birisi de yüzme ve diğer su sporları aslında. Buna su balesi, su topu da dahil. Bu branşlarda bu arkamda gördüğünüz havuzda şu anda 1100 civarındaki çocuk ve genç hem yarışmacı sporcu olarak hem de sporu, yani yüzmeyi geliştirecek şekilde bir yüzme eğitimi almak için çalışıyorlar.